Bu arada geçmiş olsun diyelim gerçekten. Trabzonspor'un stoperi Hüseyin Türkmen'in Aşil tendonu kopmuş hocam.
Ne olmuş? Oo, kötü be.
O çok kötü ya. Büyük geçmiş olsun hem Hüseyin'e hem Bordo Mavili takıma, Trabzonspor camiasına. Zaten ağlıyordu.
O ne gıcık bir şeydir biliyor musun?
Ya hocam onu da yakalamak lazım. Çat diye kopuyor ya. Benim bir arkadaşımın yanında koptu. Meğer öyleymiş. Bu lastik gibi yukarı doğru gidiyormuş. Ne kadar erken yakalarsan o kadar şey kısalıyor. Alçı boyu.
Hocam
Kimisi gidiyor ta baldıra kadar gidiyor.
3 defa yanımda oldu arkadaşlarımın.
Çat diye ses geliyor ya. Ay, büyük geçmiş olsun.
Ses geliyor bir arkadaş <clears throat> şeyde oynuyorduk bu Çilekli tesislerinde Beşiktaş çocuklar vardı. Çat diye ses geldi ya ağrıyor. Sen bir otursana dedim. Oturdu, bu elimi bir attım. Gitmiş. Sen dedim şimdi bir kenara. Abi bir şey yok dedi. Oğlum dedim bir kenara gel sen. Kitap al dedim bir bolca hanıma filan. Pazartesi günü, pazardı. Pazartesi günü hemen dedim ameliyata gir. Çünkü fazla kalmasın. Bazen alçı malçı diyorlar. Hayır hemen girmek lazım.
He.
Ama da hani sıcak sıcak hemen ameliyat olmak lazım. Bir defa o çok önemli.
Tabii tabii.
Çok enteresan bir olay. Anlamıyorsun ne olduğunu. O şöyle eline atıyorsun ikisine de. Hocam birinde böyle o 10 ton falan kaldırır biliyor musun?
Tabii.
Hani hayvanları asıyorlar ya hani kuzuları koyunları falan böyle ayaktan.
Tabii tabii tabii.
O eline atıyorsun böyle tıkır diye gelir o kıkırdak. Öbür tarafa atıyorsun yumuşacık yukarı çıkmıştır böyle dört parmak.
Ya çok kötü oluyor ya.
Onu alıp dikmeleri lazım aşağıya.
Büyük geçmiş olsun.
Çok gıcık bir olay.
Aşil tendonu.
Herkesin başına gelebilir. Otobüse binerken, yürürken yine hepsinin gelebilir Allah muhafaza.
Merdivenden çıkarken kopan var ya. Büyük geçmiş olsun. Evet hadi pozisyonlar. 5. dakikanın ilk saniyeleri. <clears throat> Bilgisi de gelecek mi? Tamam. Kerem ceza sahasında. Yay üzerinden Mertens Kerem duvar pası. Kerem giriyor. Sambissa orada. Topa dokunuyor. Orada herhangi bir ihlal var mı?
Yok abi.
Yok. Bu pozisyon temiz. Devam kararı doğru. Devam ediyoruz. 18. dakika Galatasaray atağı sağ taraftan gelişiyor. Kerem vuruyor. Vorobyavas. O da zor bir isimmiş ya.
Burada herhangi bir sıkıntı var. Kerem vuruyor burada aslında. Şutu atıyor.
Vuruyor ama olur abi, bir şey yok burada.
Şutu atan Kerem zaten.
Evet.
Adam önüne ayağını koymuş. Kerem adamın ayağına vurmuş.
Sonra ayağa geliyor. Geç.
Ama yani herhangi bir ikisi içinde bir hani şey yok.
Yok.
Kerem hani adamın dizine geliyor Kerem'in şutu da adam Kerem ayağını nereye indirecek? Bir yere indirecek. Ne Kerem'e bir faul var ne Kerem'in yaptığı bir faul var. Devam ettik. Bu gol pozisyonu. Yani burada Endao ya bu 70 metre falan ha. Bu röveşatada Emir Kağan değil mi? <clears throat>
Bu ikinci gol pozisyonu.
İkinci evet.
Yani şeyin İstanbul'un sayılmayan gol pozisyonu.
İstanbulspor'un sayılmayan golü. Evet.
Şimdi burada penaltı iddiası vardı.
Evet.
Bir şeyler daha vardı. Şimdi seyredelim güzelce bunu. Kesitten.
Gitti İstanbulspor ikinci golü Galatasaray ağlarına yolladı ama burada VAR'dan uyarı geldi Onur Özü Toprak'tan. Bahattin Şimşek gitti, bayağı bir inceledi. Sonra da şu elle teması belirledi ve golü iptal edip penaltıyı verdi.
Evet. Şimdi hocam birinci pozisyonda beyazlı oyuncu dağılıyor. Ellerinden bir şey yapıyor. Fakat beyazlı oyuncunun arkasında bir kırmızılı oyuncu var. Beyazlı oyuncunun arkasında. Beyazlı oyuncu tam yükselecek. Ne oluyor? Dikkatle bak. Ve ellerini dağıtma sebebi o. Havada dağılıyor topçu bak şimdi. Bak. Tam kalkacak bak. Ayakları yerde şu anda. Bunu geç. Bu pozisyonu geç. Evet, bu pozisyona gel. Bak tam çıkacak havaya. Tam çıkacak bak. Bıraktı. Galatasaraylı oyuncu arkadan elini koydu. Tam çıkacakken itti bıraktı.
Hocam onunla dağılır mı ya? Ayakları daha yerde çünkü orada.
Dikkat et ama. Geri gel. Geri gel.
Hamleye başlıyor bir. Evet.
Evet bak şimdi bunu geç.
Bak yavaş yavaş gel. Bak. Kalkmaya niyetlendi. Tam kalkıyor bak. Diz bağlarına bak ne oldu. Ayaklarını göremiyoruz ama ayaklarını da gösterin.
Başka görüntü var mı buradan? Bundan? Yok mu? Bu kadar mı geldi ya? Maçta da bu görüntü mü verildi sadece?
Bak. Bir oyuncu kafaya böyle çıkar mı? Şimdi bak hocam.
Arkadan bir şey var da ama ayağı yerde o sırada ya.
Evet. Ama tam çıkacak bak. Çok profesyonel bir iş. Ben
Gelsin, diğer açılar da geliyormuş hocam.
olsam şeyi çağırırım. Hakemi çağırırım, bak derim. Ona da bak derim. Ele değil ama. El tamam.
He.
Elde penaltı. Elde bir şey yok.
Evet.
Peki el niye kalktı öyle? Ben ona takıldım. El niye öyle kalktı? Şimdi ben böyle çıkacağım.
Ha bak, yeni açılar geldi hocam.
Hocam ben böyle çıkacağım. Ben gördüm açıları da onun için söylüyorum.
Öyle mi?
Bak sen gel. Görüyor musun?
Oynatsanıza bir Tolga. Ha, bir hafif bir temas var. Ama bu temas bozar mı onu? Bak şuradan bu açıdan geri gelsene Tolga.
Evet. Elini çek. Evet. Bak Galatasaraylı oyuncunun elini dokunduğu ana bak. Çektiği ana bak. Bak. Niye dağılıyor oyuncu? Gördün mü? Hiçbir oyuncu öyle çıkar mı kafaya? Gel buraya.
Evet.
Şimdi bak. Benim hep şey yaptığım olay şu. Mesela şu kamera alıyor bizi. Şimdi sen öndeki futbolcusun. Şöyle dön kesitten. İki ayağın yerde.
Evet.
Ben seni şöyle ittim.
Bir adım giderim.
Bu ikili.
Evet.
Bir de
Bir dakika hocam. Şunu kapatayım. Nereden kapat?
ver abi.
Hocam şunu bir sessize alamadık ya. Bu telefonu değiştirelim hocam.
Olur hocam. Evet. Şimdi bak hocam.
Evet.
Senin iki ayağın yerde. Benim de iki ayağım yerde.
Evet.
Ben seni şöyle ittim.
Evet.
Bu iki elle itmek çok kuvvetli bir şey.
Evet.
Tek elle itmek, iki ayağın yerde, tek elle itmek daha bir şey. Yani daha bir hafif.
Evet.
Tamam mı? Hani iki ayağın yerde.
Evet.
Ama havaya çıktığın zaman ben seni iki elle veya bir elle bile itsem bir tuhaf pozisyon.
Böyle bile olsa, tek el, ayak bile havada olsa.
Fakat burada çok enteresan bir pozisyon var. İstanbulsporlu oyuncu tam havaya kalkıyor böyle, vuracak. Havaya kalkıyor, vuracak. Tık diyor, bırakıyor. Ve adam havada böyle gidiyor. Şöyle gidiyor, eller havada. Ellerinden böyle yapıyor adam. Kafaya çıkacak. Ama ellerinden böyle yapıyor adam.
Çağır varı var, çağır hakemi ona da baktır. Ha verirsin vermezsin. Ben şimdi ters manyel yapıyorum. Bu pozisyon Galatasaray'ın aleyhine oldu. Veya Fener'in aleyhine oldu İstanbul'da. Çağırırlar mı çağırmazlar.
Yani.
Çünkü bunun örnekleri var. Hocam. Ha o şiddet ne?
Ben bunu ama çok şiddetli görmedim.